Short short.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me.
Yedi. Biri öldü. Kameraya bakıyor. Kamera bakıyor. Short sol. Öldü. Öbürü de öldü.
Öldü kanka o da.
Smoke'a girdi.
Sonra ben durdum. Dur dur vurayım. Ben vurayım. Dur dur. Öl!
Ama iki kişi oradalar. Semi açıldı.
Smoke attı, içine girip sağa sola oynayacak kanka.
Al kullandım ultiyi abi. Niye kullandırıyorsunuz bana? Geldim.
Orta bir.
Aim koyacağım ben de.
Smoke açıldı.
Yedi duvar, yedi duvar. Cypher orada.
Random attım ben öyle.
B yok geldi. İki var burada.
O da orada mıydı?
Evet o da orada. Sıfır hiç vuramadım.
Koy. Aa girdi bir.
A beş sattı.
Drone'ladım seni.
Ne istiyor?
Metal önü.
Helal.
İçinde. Şey içinde.
Altında birisi de short'taydı. Diğeri de short'taydı.
Helal.
Nerede abi?
A. Yeni bilgisayar. Yeni bilgisayar diyorum ya.
Next level bilgisayar harbiden ya.
At kanka.
Site.
Kanka bayağı bayağı Site arkası.
Site'da öldü.
Site.
Site. Nice tamam.
Hadi site site site.
Bizim adam sanıyorum biliyor musun?
Arka mı geldi? Nerede arka mı? Nerede gördün bunu?
Arka. T D I L. Prime abone olmuş, teşekkürler. Bezun son.
Helal helal helal.
Var. Kaçırmayın onu. Kaçtı
Hamam önü bir. Hamam önü.
Kaçtı.
Hamam öldü.
İlk sağ.
Site öldü.
Ortadan.
Canla. Bekle.
Oğlum smoke'ları mı attı acaba? Evet öldü.
Orta A iki açıldı, A iki açıldı, A iki açıldı. Bir tane de ortada, ortada, ortada. Go.
iki city, iki city, iki city Semih.
Biliyorum.
Bir can.
Kanka C T'de.
Lan C uzun geldi. Trap yok mu?
One is A-Link. Sage was A, careful. Oh my god.
Oh, he's gonna defuse it. He's go he's gonna defuse bro.
He's already defusing? No, he's not defusing.
No, he's not, but he's gonna defuse.
Oh my.
Bro, it's A, it's A.
Where you
Delay him, delay him. It's fake.
Go.
Nice, nice, nice.
Daha. İkisi de.
seksen, ikisi de orada.
İkisi de.
O da orada. Helal.
O ne lan?
Aa. Duvardan vurdum.
O da arkadakini mi vurdu?
A P var
Ne öldü? Gel C öldü.
B mi girelim?
B girin.
Omen oradaydı.
Omen Omen de short.
Omen short short. Heaven. Kere'ye bak.
Middeki öldü. A short öldü.
No time.
Direkt girmemiz lazım.
No time.
Son on saniye.
Go side, go side, time. Ben duramayacak ki.
Double körüm.
Geldim. Tamam ben de
Long'taydı en son.
Bu...
Tamam.
Tamam.
Sol sen yok.
Oy.
Helal lan Kerozi. Geçen maç vurduğunu.
Kero at ulti gir ya. Yakın bir tanesi.
Şöyle bir.
Helal. Vay canına. Helal lan Kerozi. Birden bana yetiştin amına koyayım.
Atacağım atacağım.
C öldü bir.
Tamam Kero bekle orada. Atıyorum.
Bir tane de öldü C.
Koştuk C'ye kanka.
Ben kırıyorum.
Sola kaçtı. Yüz vurdum ya.
Biri öldü, bir tane daha. O da öldü.
Helal lan.
Pikliyor.
Giriyor mu kanka?
üç tane, iki tane.
Bence Berke vurmaz mı?
Helal.
Dön dön buradan dön.
Helal.
O ne oğlum, adam iki saniye sonra öldü. Boyum bozuk abi. Ben de pikleyeceğim. Uç.
Uçma uçma kanka.
Uç uç uç.
Adam gelmiştir yalnız, hadi.
Üç kişi. Helal. Bir tane daha var.
Low soldaki.
Ya.
Suya girdi.
Kerimhan geliyor flash'ı.
Gel gel. Gel gel gel.
Atıyorum flash'ı.
O da orada.
Solda.
Helal. Revive yok kanka. Aa Walker.
Flash'ı geliyor, flash'ı.
Ooo, oğlum biz maçı nasıl kaybediyoruz? Kero'ya baksana. Aa. Helal.
Ne yapıyorsun oğlum? üç
Bu da bu da Lego topu.
Kero
Kanka gelmeye çalışacağım. Site öldü.
Allah Allah.
Polis Windows'daydı.
Solda. Bravo bravo.
Robot öldürseydi lan.
Al ultini.
Nasıl bir blok lan?
Orba aldım. Bekleyin kanka. Arka. Bir.
Yok gitti yani.
Spike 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 spike.
Backside okladım. Kurarsanız güzel olur beyler.
Spike izledik.
İki tane.
İki arka.
Geldim.
Heaven öldü.
Ya orospu çocuğu.
Bir tane daha var orada.
Geldim kanka. Fire City.
Arkaya da at smoke aç ya.
Heaven'a geçiyorum ben. Oha.
Kero Heaven, Kero Heaven geldi. Kero
Hani kanka?
Window var. Öbürü de öldü window. Bir tane daha. O da öldü.
Ay yalana ki. Yalan değil gerçekten.
Kanka ya.
Geliyor şimdi.
O öldü bir.
Ya bu kanka.
Bir tane de öldü.
Aldık aldık sakin.
Hızlı oynayın biraz da. Öldürtmeyin beni.
Arada kanka arada.
Öldü o.
E, rampada.
Sol üstünde Kerem. Helal.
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 Ultim var Lego. Last.
Smoke bitecek birazdan.
Bitti City.
Heaven açın.
Heaven.
Heaven.
Heaven attı.
D C T mi?
City de geldi.
Sağındaki.
Açıldım, bura boş.
Bir uzun.
Biri B olabilir mi?
Short öldü.
Olabilir.
O da short olabilir mi? Döndü herhalde ya. Sana geliyor kanka. Helal lan B B L kero.